Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Malatya Milletvekili Sayın Veli Ağbaba. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün 24 Ocak 2020 depreminin yıl dönümü. Hem depremde ölenleri hem de hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Yaralananlara acil şifalar tekrar diliyorum. Bir konuyu da tekrar burada gündeme getirmek istiyorum. Biliyorsunuz hemen 4 yıl ardından 2023 yılının 6 Şubat'ında Maraş'ta ilgilendiren, Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir büyük depremi hep beraber yaşadık. Aslında bu deprem özellikle bizim Malatya açısından 4 yıl önce 2006 Şubat 24 Ocak'ta sinyallerini vermişti. Maalesef ders çıkarılmadı. 24 Ocak depreminde Malatya'da ağır hasardan hafif hasara çevrilen onlarca bina yıkıldı ve bu yıkılan binaların içerisinde yüzlerce insan katledildi. Yine bu binalara, ağır hasarlı binaları hafif hasara çevirenlerin maalesef hesabı sorulamadı. Hala Malatya'da binlerce ev yıkıldı. Şehir adeta tarlaya dönüşmüş durumda. Ama bir tane yerel yönetici, bir tane bu ağır hasarlı binalara hafif hasar veren bir tek yetkili yargılanabilmiş değil. Biz bu işlerin hesabını sormadığımız sürece, bedel ödetilmediği sürece bu acıları yaşayacağız ve sadece taziye dilemekten de başka bir şey yapmayacağız. Malatya'nın yaşamış olduğu, aslında depremde yaşamış olduğumuz bu acı yıkımın sebebi bu işi bu hale getiren iktidardır. Onu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz gündemimiz aylardan beri emekliye yapılacak zam. Dün akşam apar topar seçim teşvik zammı olarak %49.25'e yükseltildi. Aslında bunun bir yalan olduğunu biraz sonra ortaya koyacağız. En düşük emekli maaşı hala 10.000 lira. En alt gelir grubunda emekliler sadece %33 zam alacak. Bir emekli bana yazmış dün akşam, vekilim zamdan önce 10.000 TL maaş alacaktım. Zamdan sonra yine 10.000 TL maaş alacağım diyor. Bu zam nerede diyor. Siz emekliye 3 mü yapsak 5 mi yapsak diye tartışırken yılbaşından bugüne maalesef iğneden ipliğe zam geldi. Çaya %35, şekere %12, kahveye %25, mutfak tüpüne 45 TL zam geldi. Köprüye, motorlu taşıt vergisine, benzine, her şeye zam geldi. Maalesef emeklinin zammı cebine girmeden erimiş durumda. Şimdi yeni bir iş kolu açtınız sayenizde, yeni bir iş kolu açıldı birkaç yıldan beri. Etiket değiştirici diye marketlerde etiket değiştiren insanlar var. Yeni bir iş kolu açılmış durumda. Maalesef Türkiye'nin yaşamış olduğu durum bu. Şimdi Seçimden bu yana hem iktidar partisi hem iktidar partisi küçük ortağı emeklilerle ilgili çeşitli vaatlerde bulunuyorlar. 9 aydır hepsi herkesin ağzından söz çıkıyor. Emekli zammı için çalışıyoruz, emekliye zam yapacağız diye. Ama maalesef 9 aydan beri gele gele 2500 TL bir zam geldi. Sadece 2500 TL zam geldi. 2500 TL'nin ne anlamı var? Bunu da sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, anket yapılıyor. Ankete göre zam yapılıyor aslında. Biliyorsunuz %5 olmadı 10 ilave zam yapalım dedi. Yine ankete bakılarak yapıldı. Bugün bu zamın sebebi bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi, iki, emeklerin ses yükseltmesi. Buradan söyleyelim, hem emeklilere bir çağrı yapalım. En düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar emekliler sesinizi yükseltin ve bu iktidar sizin sesinizi duysun. Bunların tuzu kuru ama seçime 2 ay var. Eğer siz sesinizi yükseltirseniz bilin ki anketleri görürlerse bunlar en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkarırlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak en düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir video dinleteceğim ben size.
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Ses geliyor mu?
Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını SGK'lılarla eşitleyerek 7200 güne indiriyoruz.
Sayın Milletvekilim, Sayın Ağbaba.
Tamam.
Tüm memurlarımızın
Sizin konuşmanız lazım. Dinleme müsaade
Tamam. Hemen bitiriyorum başkanım.
3600 ek gösterge hakkından yararlanabilmesini
edilmiyor. Buyur Ağbaba, sen
Tamam.
sağlayacağız.
söylersin.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, bu videoda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi vaatleri var. Ne diyor? Mülakatı kaldıracağız diyor. Mülakat kalktı mı kalkmadı. Arkadaşlar, bu fakir fukara çocuklar arasında ayrım yapmak siyasi ahlaksızlıktır. AK Parti, şunu söyleyelim, hakkını verelim. İktidar fakir fukara konusunda ayrım yapmıyor. AK Parti'ye oy veren fakir fukaranın çocuğunu da işe almıyor. CHP'ye oy veren fakir fukaranın da çocuğunu işe almıyor. Kim alıyor? Daha üst düzeyde il başkanlarının, milletvekillerinin çocuklarını işe alıyor. Mülakat kaldırılmadığı sürece bu maalesef Türkiye'deki adalet sağlanamaz. Gençler arasında, üniversite okuyan arasında büyük bir ayrımcılık var. Burada söyleyelim. Her üç gençten ikisi işsiz durumda iş arıyor ve birçok gencin de gözü dışarıda. Yine burada ne diyordu? Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bağkurlara esnaf prim gün sayısı 9000'den 7200'e indireceğiz diyordu. Buradan esnaflara bir çağrı yapıyorum. Size söz verdi bu iktidar. 9000'den 7200'e düşüreceğiz dedi, düşürmedi. Stajyerler ve çırak sayılmayanlara buradan çağrı yapıyorum. Sizi mağdur eden buradaki iktidar ve onun ortağı 31 Mart seçimlerde bunlardan hesabını sorun.
Yine taşerondan kadroya geçmeyenleri kadroya alacağız dedi, almadılar. Yine biraz önce dinlediniz, tüm memurlara 3600 ek gösterge vereceğiz dediler, vermediler. Ev hanımlarına destek, ev hanımlarına devlet destekli sigorta yapacağız dediler. 9 ay geçti, yapılan bir şey yok. Şimdi size bir şey soracağım. Gidiyorsunuz bir daire alıyorsunuz müteahhitten. 2 oda, bir salon, balkonu var, tuvaleti var. Evi teslim ederken balkon yok ya da oda yok. Sizin de durumunuz bu. Vaat etmişsiniz, vaatlerin hiçbiri yok. Eğer bunun ismine ne diyebiliriz? Siyasi üçkağıt, siyasi dolandırıcılık. Eğer siyasi dolandırıcılığın bir cezası olsa vallahi dünyanın cezasını yerdiniz, hapisten çıkamazdınız. Ama maalesef siyasi dolandırıcılığın cezası yok. Buradan tekrar çağrı yapayım. Dolandırdığınız insanları 31 Mart'ta siyaseten bu dolandırıcılığa cevap vermenizi sizden beklediğimizi söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir de iktidarın yaratmış olduğu bir kurum var ki TÜİK mucize yaratıyor. Bugün bu kadar hayat pahalılığının olduğu dönemde enflasyon rakamlarını düşürerek müthiş işler yapıyor. 64.77 enflasyon açıklanıyor. ENAG'a göre %127, çaya bir yılda %113 zam geliyor. Ete bir yılda %126 zam geliyor. Benzine %100, konut fiyatlarına %119, kiralar %36, 136, benzin, mazot 20 liraydı 40 lira olmuş. 2023'te dolar 18 lira, şimdi 30 lira. Çeyrek altın 2023'te 1800 lira, şimdi 3500 lira. Değerli arkadaşlar, zam dediğin emekliye verdiğin 2 kuruşla olmaz. Zam dediğin gıdaya yapılan zam gibi olur. Zam dediğin trafik sigortasına yaptığın %400 zam gibi olur. Zam dediğin cep telefonuna harcına yapılan %426 zam gibi olur. Zam dediğin kamuda huzur hakkına yapılan %686 zam gibi olur. Zam dediğin kendine yaptığın %85 zam gibi olur. %100'den fazla artmayan hiçbir şey kalmadı. Siz bize yıllık enflasyon %64 diye yutturuyorsunuz. Yalan makinesi TÜİK bile hissedilen enflasyon diye bir şey söyledi, bir tabir söyledi. %129'muş hissedilen enflasyon. Hani bir hissedilen sıcaklık vardı ya, hissedilen deprem, bir de hissedilen enflasyonu sayenizde duymuş olduk. Maalesef 84 milyonu aptal yerine koyan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yine birkaç rakam da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Son 5 yılda 2019-2023 arasında ülke genelinde kiralarda %583, yani 6 kat artmış durumda. Mersin'de 9 kat, Muğla'da 10 kat, Ankara'da 8 kat, İstanbul'da 7 kat artmış. Benim seçim bölgem Malatya'da 15 bin lirayı bulmuş durumda kiralar. Maalesef bir emekli bir aylık kira maaşıyla kira ödemesi mümkün değil. Ankara'da ev kiralamak için 2 emekli aylığı, İstanbul'da oturmak için 3 emekli aylığı para lazım. Emeklinin maalesef sayenizde besleniyorsa yatamıyor, yatıyorsa giyinemiyor.
Değerli arkadaşlar, şurada bir resim var, burada bir resim var. Bakın, bu sizin sayenizde gerçekleşen bir resim. Bu son dönemde olan resim, ikinci el eşyaların, ikinci el ayakkabıların, ikinci el paltoların satıldığı pazar burası. Türkiye'nin her yanında en çok açılan iş yerleri bunlar. Maalesef emekliler artık ikinci el gömlek alıyor, ikinci el ayakkabı alıyor, ikinci el palto alıyor. Hatta daha acı bir şey söyleyeyim ki değerli arkadaşlar, emekliler ölen komşusunun eşyasını giymek için bekliyor durumda. Bunu da emekliyi de bu duruma getiren sizsiniz. Emekli herhalde Türkiye tarihi boyunca bu kadar açlık sınırının altında yaşamamıştı. Bir de değerli arkadaşlar, bir de bir saray harcaması var ki onları da görmek lazım. Maalesef saray bu yıl günde 33,6 milyon lira harcayacak. Saatte 1,4 milyon, dakikada 23 bin lira harcayacak. Dakikada 2,5 emekli maaşı harcıyor saray ama insanlar ölmeye devam ediyor. 16 milyon dul ve yetimin çok büyük bir kısmı düşük emekli maaşı alıyor değerli arkadaşlar. Hatta dul yetimler hisse oranına göre daha da azalıyor. Dün evimden çıkarken 70 yaşında bir teyzeyle karşılaştım. Yolumu kesti, dedi ki ben 5 bin lira maaş alıyorum. 70 yaşında hala bu yaşımda evde temizliğe gidiyorum dedi. Bu düzeni yaratan da 70 yaşındaki kadına da çalıştıran da sizin düzeniniz, bu düzeniniz bassın diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir yetim varsa eş 5 bin lira, çocuk 2500 alacak. Tek dul eş varsa 7500 lira maaş alacak. Hele hele bu dul yetimin yaşaması mümkün değil. Bakın değerli arkadaşlar, maalesef emekli maaşlarını en düşük emeklide eşitleyeceksiniz bu zamlarla beraber. Türkiye'deki çalışan kesimlerin sorunları çok büyük ama emeklilerin durumu çok daha büyük ve bu maalesef yıldan yıla kötü olmaya devam ediyor.